يما وليا درب الخناجر ولا درب الخناجر ولا حكم النادل فيا والشتا رماني وصاني بضل عمري انفدى ولا دم فلسطين وعلى عهدي على ديني على أرض تلاقيني أنا الأهلي بفديهم والله دمي فلسطيني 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 ولا دمي.
Hatıra fotoğrafımızı aldık. Festivalimizin birincilik ödülü Rehber filmiyle yönetmen Mert Erez'e gidiyor.
Bu tarafa lütfen. Buradayız efendim.
Buyurunuz.
Çok ödül için çok teşekkür ediyorum. Çok ince düşünülmüş. Çünkü çok anlamlı benim için. Yıllar önce 73 senesinde Afyon'a gelmiştim ve bir ay falan burada kalmıştım. O Afyon'un köylerinde falan Açlık diye bir film çevirmiştim. Yıllar sonra böyle ödül olarak bana dönmesi beni gerçekten çok mutlu etti. Size bütün kalbimle inceliğinize, o nazik davranışınıza, düşüncenize çok teşekkür ederim.
1970-1985 yılları arasında Afyonkarahisar Uzun Çarşı'da kullanılan bu makine, dönemin sokak fotoğrafçılığının en önemli araçlarından biriymiş aslında.
Gerçekten her yıl gençlerimizin hem başvuruları hem gönüllü olarak bu festivale katkıları bizleri çok mutlu ediyor. Aynı zamanda Türk sinemasının, Yeşilçam'ın üstadlarıyla sizleri buluşturmak, tanıştırmak bizim için ayrı bir mutluluk kaynağı oldu son 2 yıldır özellikle. Dolayısıyla ben festivale Katkı sağlayan, bugüne gelmesine emek veren hem tüm paydaşlarımıza hem de aramızda bulunduğunuz için siz gençlerimize, sinema severlere, aynı zamanda onur konuğumuza tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu sene Gazze ile ilgili farkındalıklarımızın daha da artması temennisiyle hem açılışımızda bir Gazze belgeseli gerçekleştirdik, hem bugün bir konser gerçekleştirdi Gazze'li müzisyenler. Umuyorum insanoğlunun bu yaşadığı son soykırım, son zulüm olur ve umuyoruz ki Gazze'deki kardeşlerimiz, Filistin'deki ve dünyanın her tarafındaki mazlum kardeşlerimizin artık bu zulümden kurtulmalarına bugünler vesile olur. İnşallah nehirden denize özgür Filistin diyorum bir anlamda.
Festivallerimize de diyelim.